Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok güzel bir ritim oyunu oynayacağız. Siz de bu ritim oyunumuzu evde anneniz, babanız, ablanız, abinizle oynayabilirsiniz. Hemen oyunumu anlatmaya başlayayım. Görmüş olduğunuz gibi önümde dört tane boş tabağım var. Boş tabak gördüğümde elimi bu şekilde vurmam gerekiyor benim. Anlaştık mı? Materyalleri kesinlikle size bırakıyorum. İstediğiniz her şeyi seçebilirsiniz. Renkli hamurlarınız olabilir, el işi kağıtları olabilir, meyve veya sebze de seçebilirsiniz. Size bırakıyorum onu. Sarı renk gördüğümüzde bir kere alkış yapmamız gerekiyor. Anlaştık mı? Gösterelim. Boşluk, boşluk, alkış, boşluk. Yeşil gördüğümde ise bir kere masaya vurmam gerekiyor. Boşluk, vurdum, alkış, boşluk. Oyunumuz bu şekilde. Haydi oynamaya başlayalım.
我是森林中的布谷鸟，家住在美丽的半山腰。看太阳落下去又回来，世界它多美妙。不必跳着动人的舞蹈，它的秘密没有人知道。美丽的白云悄悄哭泣，那是雨水的味道。清晨的阳光照大地，美丽的天空还有多高？布谷鸟在声声叫，唱着动人的歌谣。
Evet çocuklar, umarım bu ritim oyunumuzu çok beğenmişsinizdir ve severek uygulamışsınızdır. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.